Çekemeyince it, kopuk. Hep böyle söylerler yani.
İt kopuk musun?
Ev, yok değilim. <laughs> İşimde, gücümde, evimden işe, ev, işten eve öyle.
Bu kız çok bozdu diyorlar.
Bozdunuz mu? El alem sizin hakkınızda ne der?
Kim ne diye?
Çevrendeki insanlar sizin hakkınızda ne söyler?
İnşallah iyi şeylerimizi söylerler.
Öyle.
Buyurun.
El alem sizin hakkınızda ne söyler?
Ne söylerse ne söylerse söylesin abi.
Takmam diyorsun.
Takmam.
Peki teşekkürler. Çok sağ olun. Kime soralım?
Sorun bakayım ne soruyorsun?
Tamam böyle soralım.
Sor bize de söyle.
El alem sizin için ne söyler abi?
Ne söylerse söyler, bilmeyiz tabii. Ne?
Tahmin et bakalım sizin için ne söyler?
Ne söyler? <laughs> Yok, benim bir şey bilmiyorum.
Size ne der?
Abi iyi der, bir şey demez ya, ne diyecek yani?
Bir şey şöyle söylemez abi.
Kötü bir insan mısın?
Yok değilim ama söylemiyorlar.
Ne derler?
Mesela yavşak diyorlar abi. <laughs> Diyorlar. Hiç iyi şeyler demiyorlar abi.
El alem benim hakkımda genelde her şeyi söyler ama ben pek umursamam.
Gıcık der, sormaz direkt.
Ee, benim için tatlı biri olduğumu söylerler herhalde. Genellikle öyle duyuyorum. Akıllı biri olduğumu söylüyorlar. Ama bilmiyorum, belki yalan da söylüyor olabilirler.
Evet, bana da komik ve saf diyorlar.
İyi derler, ne diyecekler? Kötü kim kime der?
Vallahi bilmiyorum ki ne söyle. Dur oğlum söylesin. Yılmaz bir gel. Ben bilemedim ne söyle. El alem benim hakkımda ne söyler? İyi birisi olduğumu söyler.
Öyle mi?
Evet öyleyimdir.
Bana ne el alem?
Ne derler mesela?
Hiç ilgilendirmiyor ki ben el alemin ne dedi.
Bilmiyorum, çok dürüst olduğumu söyler herhalde.
Ben iyi dediysem, kötü dediysem beni kendime övmeyeceğim. Beni iyi de övecek. İyidirler yani, şeydirler. Ha. Hep ben kötü, kötülük yapmadım kimseye.
Her şey söyleyebilir yani, aklına ne geliyorsa. Yalaka der, it der, puş der, her şey der yani el alem. Ama hiçbiri Değilim.
Öyle misiniz?
Ama hiçbiri de umurumda değil.
Dünyanın en keyifli, en iyi insanı derler.
Valla çok dürüst olduğumu söyler, güvenilimdir. Gerçekten bak. Böyle çok masum olduğumu göz, göz yani bakış olarak öyle söylerler.
Hırslı olduğumu söyler, çalışkan olduğumu söyler, azimli olduğumu söyler.
Vallahi biz herkes için iyi düşünüyoruz. Herkes de bizim için öyle düşünür, öyle zannediyorum.
Çalışkan derler benim için, zeki derler arkadaşlarım.
Çok konuşuyor diyebilirler.
Kötü bir insan demezler.
Öyle mi? Çok mu iyisiniz?
Çok da iyi değilim. Yani çevremin bana gösterdiği hareketten ağrı anlıyorum yani.
Evet.
Yoksa kendi kendime kimse kendi kendine iyi demez.
elli senedir Amerika, Türkiye'de değilim, Amerika'da yaşıyorum. Dünyanın en güzel memleketindeyiz. Yalnız insanlarımız tabii ki değişik. Her şey, her şey, herkesin hakkında başka bir şey düşünebilirler. Ama ben beni bildiğim için ne düşünürse düşünsünler.
Çok geziyor, çok alışveriş yapıyor.
Beni, beni ilgilendiriyor. Başkasının ne düşündüğü önemli değil.
Sevmeyen adam kötü söyler.
Ya günümüzde insanlar güvenilirliğini yitirdi. Herkes kendi çıkarları doğrultusunda bir başkasına rahatlıkla iftira atabiliyor.
Onunla ilgili kötü sözler söyleyebiliyor. Her şey, akla gelebilecek her şey söylenebilir.
Başkası sorun olmaz benim için. Allah bana neresi o olur. Başka türlü olmaz.
Tek başınaysan, üç çocuğun varsa, ayakta durabiliyorsan daha çok şeyler söylüyorlar.